<coughs> Özür dilerim. Analitik geometri arkadaşlar öncelikle noktanın analitiğinden başlıyor. Şimdi birbirine dik iki sayı doğrusunun yatay olanına biz x yani absisler ekseni, dikey yani düşey olanına da y yani ordinatlar ekseni derdik. Analitik geometride arkadaşlar her şey ikililerden oluşurdu. Her nokta ikililerden oluşurdu. Bu ikililerden ilki noktanın apsis, ikincisi de ordinat değerini gösterirdi. Noktadan x eksenine dikme indiğimde kestiği yer noktanın apsisi, y eksenine dikme indiğimde kestiği yer noktanın ordinatıydı. Şimdi bu basit bilgilerle başlayacağız. İki sayı ekseni yani x ve y eksenlerinin birbirine dik olduğunu bilmek bizim için önemlidir. Bunların kesişim noktasına da orijin denir. Orijinin koordinatları da arkadaşlar bizim için 0'a 0'dır diyebiliriz. Şimdi ilk olarak şu var. AB sıralı ikilisi apsisi x ekseni üzerindeki A noktasından çıkan dikme ile ordinatı y ekseni üstündeki B noktasından çıkan dikmenin kesişim noktası. Yani noktanın koordinatlarını göstermeyi burada söylemiş. Benim için önemli olan ilk nokta şudur. Bakın derslerimizde de okulda yaptığımız bunun üstünde çok durmuştum. Bir noktanın arkadaşlar x eksenine olan uzaklığı o noktanın ordinatının mutlak değeriydi. X eksenine olan uzaklık ordinatının mutlak değeriydi. Y eksenine olan uzaklık ise apsisinin mutlak değerine eşittir. Yani eksi 3'e eksi 4 noktasının x eksenine olan uzaklığı nasıl 4 birimse 5'e 4 noktasının da x eksenine olan uzaklığı 4 birimdir. Ama 1'e eksi 1'e artı demeyin. Burada mutlak değer aldığımıza lütfen dikkat edin. Şimdi birinci örneğimiz demiş ki A bilmem ne noktasının x eksenine olan uzaklığı. Şimdi sen eğer şunu yaparsan aha k eksi 1 eşittir 3'ten k eşittir 4 yaparsan hem seçeneklerde yok hem de yanlış yapmış olursun. Burada bizim için mutlak değer önemlidir. Bir noktanın x eksenine olan uzaklığı y'sinin mutlak değeriydi. O halde mutlak değer k eksi 1 benim için eşittir 3'ten artık buradan çözüme girerim. K eksi 1 bildiğiniz gibi ya 3'tür ya da arkadaşlar eksi 3'tür derim. Buradan k'nın alabileceği ilk değer 4 olarak gözükürken ikinci değerimiz de eksi 2 olarak karşımıza çıkacaktır. Bu değerler toplamanın 2 olduğunu söyler geçeriz. Sırada arkadaşlar analitik düzlemde bölgeler var. Birbirine dik iki sayı ekseni düzlemi 4 bölgeye ayırır. Bildiğiniz gibi sağ üstteki bölge birinci, sol üstteki ikinci, sol alttaki 3, sağ alttaki dördüncü bölge olarak isimlendiriliyor. Birinci bölgede seçilen her noktanın apsis ve ordinatı pozitiftir. Ya bunu nasıl anladık? Birinci bölgeden x'e bir dikindim. X'in pozitif olduğu yerde kesmiş. Y'ye dikindim. Y'nin pozitif olduğu yerde kesmiş. O halde birinci bölgedeki her noktanın x ve y'si pozitif işaretlidir dedik. Bölgelerdeki işaretleri arkadaşlar çok çok iyi bilmeniz lazım ki zaten trigonometride de bu bölgelere tekrar etmişsiniz. Şimdi bunları soru üstünden konuşacak olursak Örneğin diyor ki dik koordinat sisteminde A bilmem ne noktası ikinci bölgede. Şimdi ikinci bölgeyi hatırlayamadın mı? Hemen çizersin. İkinci bölgede x'e bir dikindim. Orijinin sol tarafında kesiyorsa demek ki x'i eksiymiş. Y'ye bir dikindim. Orijinin üst kısmında kesiyorsa demek ki y'si artıymış diyebilirsin. Eksili ifadeleri biz matematiksel olarak bildiğiniz gibi küçüktür 0. Artılı ifadeleri de 2m artı 8 diyelim. Pozitifse eğer sıfırdan büyük olarak gösterebiliriz. Buradan arkadaşlar m küçüktür eksi 2 ve m büyüktür eksi 4 sonucu çıkacaktır. Bu ikisini birleştirdiğimde m'i yazdım. Eksi 4, özür dilerim hemen düzelteyim. M'i aldım. Küçüktür büyüktür dedim. Şöyle bir baktım. Eksi 4'ten büyükmüş. Eksi 4'ü sola, eksi 2'den küçükmüş. Eksi 2'yi de sağa yerleştirip aradığım cevabı rahatlıkla buldum diyebilirim. Bölgelere göre işaret daimine dikkat etmeniz gerekiyor. Noktanın analitiğinde ikinci kısmımız arkadaşlar yine ara adımlarda çok kullanacağımız iki nokta arasındaki uzaklıktır. İki nokta arasındaki uzaklık aksisi öğrenmediği sürece bunları birleştiren doğru parçasının uzunluğudur. Bunun için de dik üçgendeki Pisagor'dan faydalanacaktık. B noktasının koordinatları x2'ye y2, A noktasının koordinatları da x1'e y1 olarak şekilde gösterilmiş. Ve AB uzunluğunu bulmak için arkadaşlar gördüğünüz gibi şekilde koordinatları yerleştirdiğimizde oluşan şu kırmızı taralı üçgende hipotenüs uzunluğu bizim aradığımız cevap olacak. Özetle şudur. İki nokta arasındaki uzaklık bunların absisler farkının karesi artı ordinatlar farkının karesinin kök değeridir. Pisagor'dan çıkan sonuçtur. Bu formülleri defterimizde var. Daha öncesinde özet olarak PDF'imde zaten yollamıştım diye hatırlıyorum. Önünüzde kağıt kaleminiz olsun. Siz de benimle birlikte soruları çözerek girelim. Şimdi üçüncü örneğim diyor ki noktalar arasındaki uzaklık kök 13 birimmiş. Hemen yazıyorum. Kök 13 eşittir. Kök içinde iki nokta arasındaki uzaklık absisler farkının karesi. 2 eksi m'in karesi artı ordinatlar farkının karesidir demiştik. Eksi 2 eksi 1'in karesi dedik. Her iki tarafı karesini aldım. Kökler birbirini götürdü. 13 eşittir arkadaşlar. 2 eksi m'in karesi burada dursun. Eksi 2 eksi 1 benim için ne yaptı? Eksi 3 karesi artı 9 yaptı. Artı 9'u karşıya attığımda 4 olduğunu gördünüz. Şimdi parantezi açmamın sebebini sanırım işlem kolaylığı için anlayacaksınız. Neyin karesi 4 yapar benim için? Ya 2 eksi m eşittir 2 ya da 2 eksi m eşittir eksi 2 diyerek emin arkadaşlar ya 0 ya da bizim için 4 olması gerektiğini rahatlıkla görebiliriz. Bunların alacağı değerler toplamını istiyorsa toplar, soruyu rahatlıkla geçeriz. İki nokta arasındaki uzaklık formülünün kullanılacağı hoş bir soruydu.
Seri geçiyorum. Takıldığınız bir şey olursa lütfen mikrofonunuzu açıp sormayı ihmal etmeyin. Bu arada şöyle katılımcılara bakayım. Evet, güzel. Herkes gelmiş. <clears throat> Şimdi bir doğru parçasının orta noktasının koordinatları demiş. Şimdi orta noktanın koordinatlarını bulurken aslında orantılı bölen noktanın koordinatlarını bulma şeklinden çok faydalanırız. Özetle şuydu. Uç noktaları verilen bir doğru parçasının orta noktasının koordinatları, yani C'nin koordinatları uç noktaların aritmetik ortalamasıdır demiştim size. Bakın C'nin koordinatlarını XC'ye YC dersem eğer ben, ne oldu benim için? Uç noktalar A ve B, X1 ve X2 ise bunların toplamının yarısı ve yine uç noktalar Y1 ve Y2 ise ordinatları, bunların toplamının yarısı orta noktayı verecektir bana. Ama basit bir formül. Basit formül ise nerede kullanırız? Bizim için özel kullanım alanları vardır arkadaşlar. Onlardan ilki paralel kenarın köşeleri arasındaki ilişkiyi bulmadır. Şimdi yan tarafta paralel kenarın köşe koordinatları demişiz. Burada anlatmaya gayret edelim. Paralel kenarda köşegenler birbirini ortalardı arkadaşlar, bildiğiniz gibi. Şimdi AC köşegeninin orta noktası E'dir. O halde E noktası AC köşegenine göre bakılacak olursa uç noktaların aritmetik ortalaması olmalıydı. Yani x1 artı x3 bölü 2, y1 artı y3 bölü 2 çıktı. Ama bir başka açıdan E noktası BD köşegeninin de orta noktasıdır. O zaman BD'ye göre bakacak olursam E'nin koordinatları x2 ile x4'ün toplamının yarısı, ordinatı da y2 ile y4'ün toplamının yarısıdır. Şimdi her ikisi de E noktasını betimliyorsa benim için sonuçta bakın ne çıktı? Köşe koordinatları verildiğinde paralel kenarın bunların karşılıklı olarak aynı bileşenler toplamının eşit olduğu sonucu çıktı. Ha, ne demek istiyorum? Şekilde hemen şöyle özetleyeyim. ABCD eğer bir paralel kenarsa A'nın karşısındaki köşe C'dir. O halde A'nın apsisiyle C'nin apsisinin toplamı B'nin apsisiyle D'nin apsisinin toplamına eşittir. Lütfen dikkat edin. Aynı şekilde A'nın ordinatıyla C'nin ordinatının toplamı B'nin ordinatıyla D'nin ordinatının toplamına eşittir. Köşegenler birbirine ortalardan çıkan özel sonuçtu bu. Şimdi konuştuğumuz teorik bilgileri soru üstünde pratiğe dökmeye çalışalım. ABC üçgeninde A 2'ye 4, B eksi 2, A noktası verilmiş 2'ye 4 olarak, B noktası verilmiş eksi 6'ya 0 olarak, C noktası verilmiş 4'e 0 olarak benden AD uzunluğu nedir diye soruyor. Doğru parçasının uç noktasını, doğru parçasının uzunluğunu bulabilmek için uç noktaların koordinatlarını bilmek bizim çok işimize yarar. D noktasının BC'nin orta noktası olduğuna dikkat ederseniz gençler, B'nin apsisi artı C'nin apsisi bölü 2 D'nin apsisini verecektir. Orta nokta koordinatını unutmayın. Eksi 6 artı 4 eksi 2 yaptı. Böldüm 2'ye eksi 1. D'nin apsisi eksi 1'miş dedim.
Aynı şekilde B'nin ordinatı artı C'nin ordinatı bölü 2 D'nin ordinatını verdi. Böylelikle AD doğru parçasının uç nokta koordinatlarını bulmuş oldum. Artık rahatlıkla ben iki nokta arasındaki uzaklık formülümü uygulayabilirim. Ne yaptık? A'nın apsisi eksi D'nin apsisi. Burada işaretlere lütfen dikkat edin. 2 eksi eksi 1 oldu. Karesi artı A'nın ordinatı eksi D'nin ordinatının karesi dediğimde bakalım ne oldu? 3, 4, 5 üçgeni mi çıktı? AD eşittir benim için arkadaşlar. İşlemi yaptığımda 5 birim olarak rahatlıkla bulunmuş oluyor. Evet. Beşinci örneğimize baktığımızda köşegenlerin kesim noktasının koordinatları, köşegenlerin kesim noktasının koordinatlar toplamı 12 olan paralel kenarın köşe koordinatlar toplamı nedir demiş. Şöyle daha rahat görmeniz için hemen paralel kenarımızı çizelim. A, B, C, D diyelim. Köşegenlerin kesim noktası benim için P olsun. Bunun koordinatları da XP'ye, YP'ye olsun. Ne diyor? Kesim noktasının koordinatlar toplamı. Yani XP artı YP benim için 12'ye eşit imiş. Neyi istiyor? Köşe koordinatlarının toplamı nedir? Yani A'nın apsisi artı B'nin apsisi artı C'nin apsisi artı D'nin apsisi. Bir de bunların yanına aynı şekilde A'nın, B'nin, C'nin ve D'nin ordinatlar toplamının ne olduğunu soruyor. Şimdi XP artı YP 12 olarak verilmiş. Hatırlarsanız XP'yi bulurken AC'nin orta noktası gibi düşündüğümüzde ne demiştik? A artı C bölü 2 aslında P'nin apsisi demiştik. Aynı şekilde bu benim için B artı C bölü 2 oluyordu. Bakın şimdi bunları topladığımda ben ne oldu? Bunların her XA artı XB artı XC artı XD bölü 2'ye ulaşmış oldum. Değil mi? Tamam. Şimdi bu ne oldu benim için arkadaşlar? Şu 2xp yaptı. Bu da benim için 2xp yaptı. Her ikisini xp'ye eşitlersem. O zaman arkadaşlar şu toplam benim için ne olmuş oldu? 4xp mi olmuş oldu? Evet. Bu benim için 4xp olmuş oldu. Aynı yaklaşımı burada ordinatlar için güttüğümde burası da benim için 4yp olduğunu göreceksiniz. Bu ikisinin toplamına bakarsanız 4 tane xp artı yp yaptığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Evet. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Sormak istediğiniz bir şey varsa bakabiliriz. Paralel kenarda köşegenleri kesim noktası uç noktaların aritmetik ortalamasına eşit idi dedik. Ve şimdi geldik bir doğru parçasını belli bir oranda bölen noktanın koordinatlarına. Şimdi doğru parçasını belli oranda bölen nokta içten mi bölüyordur, dıştan mı bölüyordur? Önce buna karar vermemiz gerekiyordu.
Buna karar verdikten sonra hatırlarsınız burada teorik olarak bir formülden bahsetmiş. Ancak biz bu formüle çok fazla girmeyip oran orantı mantığıyla yapıyorduk arkadaşlar. Lütfen buna dikkat edin. Birazdan konuşacağız. Şimdi buradan çıkan özel sonuçsa benim için şuydu. Bir üçgenin köşe koordinatları biliniyorsa eğer, ne olsun? Şurası x1'e y1 olsun. Şurası x2'ye y2 olsun. Burası da bizim için x3'e y3 olmuş olsun. Üçgenin köşe koordinatları biliniyorsa ağırlık merkezinin koordinatları köşelerin aritmetik ortalamasıdır demiştik. Eğer G noktası ABC üçgeninin ağırlık merkezi ise, ki artık herkesin bildiğini varsayıyorum. Ağırlık merkezi kenar ortayların kesim noktasıydı. Ağırlık merkezinin apsisi köşe apsisleri toplamının 3'te 1'i, aritmetik ortalama terimler bölü terim sayısıyla. Ağırlık merkezinin ordinatı da köşe ordinatlar toplamının 3'te 1'idir diyebiliriz arkadaşlar. Bunları soru üstünde birlikte konuşmaya çalışalım. Altıncı soru diyor ki AOB üçgeninin ağırlık merkezi G noktasıdır. A ve B noktaları 3'e 6, 6'ya 0 olarak veriliyorsa OG uzunluğu nedir? Şimdi bak arkadaş, ağırlık merkezi kenar ortayların kesim noktası değil miydi? Evet. O zaman ben OG'yi uzatsam, şöyle bir D noktasında kesmiş olsa desem, bu AB'nin orta noktası değil mi? Evet. O halde hemen orta nokta koordinat formülünü kullanarak D'nin koordinatlarını bulayım. Bakın ne oldu? A'nın apsisi 3, B'nin apsisi 6. Bu ikisini topladım 9, yarısı 9 bölü 2. Orta nokta köşe koordinatlarının aritmetik ortalamasıydı. Devam ettim. A'nın ordinatı 6, B'nin ordinatı 0. İkisini topladım 6, 2'ye böldüm 3. Hoca şimdi biz bunu bulduk da amacımız nedir? Arkadaşlar ağırlık merkezi ile ilgili diğer bilgimizi hatırlarsanız ağırlık merkezinin kenara ve köşeye olan uzaklıklar oranı. Yani şurası K ise burası benim için 2K idi hatırlarsanız. Dolayısıyla ben OD'yi hesaplarsam aslında bunun 3K olduğunu söylerim. Buradan K'yı bulup benden istenen 2K'yı hesaplayabilirim derim. Şimdi yapmaya çalışalım. Orijinin koordinatları 0'a 0'dı. O halde bir noktanın orijine olan uzaklığı aslında sonuçta o noktanın apsisinin karesi artı ordinatının karesine gidecektir. Yani benim için 3K dediğim uzunluk kök içinde 9 bölü 2'nin karesi artı 3'ün karesi olacaktır. Yapalım işlemi. 3K eşittir arkadaşlar. 81 bölü 4. 3'ün karesi de 9 yapacak. Payda eşitledim. 36. 81, 36 daha ne yaptı bizim için? 117 mi yaptı?
81, 36 topladık 7. 117 bölü 4 yaptı. Şimdi bakalım 117 dışarıya çıkacak mıdır? Efendime söyleyeyim. Evet, 9, 27. 9'a bölsem arkadaşlar ne yaptı benim için? 13 mi yaptı? Evet. 3 kök 13 bölü 2 eşittir 3K ise dedik. Bakın şunlar gitti. K eşittir kök 13 bölü 2 olarak bulduk. Soru OG'yi istemiş. 2K bizim için 2 ile çarptığımda kök 13 olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Şimdi ben bu şekilde çözmeyi tercih ettim. Elbette bunun farklı bir çözüm yolu da var. Birlikte onu da konuşacağız. Önce bu soruda ne yaptığımızı hemen hızlıca bir tekrar edelim. G ağırlık merkezidir demiş. Ağırlık merkezi ise OG'yi uzattığında AB kenarını D'de kesiyordur dedim. D, AB'nin orta noktasıysa koordinatlarını bulurum dedim. Bunu hesapladım. Sonrasında ağırlık merkezinin kenara olan uzaklığı 1 birim ise köşeye olan uzaklığı 2 birimdir dedik. K'ya 2K yerleştirdik. Soru benden 2K'yı istiyor idi. Ben OD uzunluğunun 3K olduğunu gördüm ve direkt 3K'yı hesapladım işlemleri yaparak. Buradan K'nın ne olduğunu söyleyip 2K'yı rahatlıkla görmüş oldum. Peki alternatif çözüm ne olabilirdi bizim için? Direkt G noktasının koordinatlarını bulabilirdik. Şimdi G noktasının koordinatını nasıl bulurduk? Onu şöyle bir gösterelim. O noktası orijin dursun. G noktası şurada. D noktası da burada. <clears throat> 4,5'a 9 bölü 2'yi 4,5 olarak düşündüm. 3. Şimdi bakın GD K birimde, GO da 2K birimde. Evet bakın ne oldu? G noktası orantılı bölen bir nokta oldu. Hadi başlayalım. D'den orijine giderken toplamda kaç K yol kat ediyorum ben? 3K yol kat ediyorum. 3K yolda apsisteki değişim ne olmuş çocuklar? 4,5'tan 0'a gelmiş. Apsisteki değişim eksi 4,5 olmuş. O zaman K birim yolda apsisteki değişim benim için eksi 1,5 olacaktır derim. Bakın D noktasından G'ye gelirken K birim yol kat ediyorum. Apsisteki değişim eğer eksi 1,5 olacaksa benim apsisim 3 birim olmalıdır diyebilirim. Hemen kalemin rengini değiştireyim. Aynısını ordinat için konuşalım. Bakın D'den orijine gelirken ne kadar yol kat ettim? 3K. 3K yolda ordinattaki değişim ne olmuş? 3'ten 0'a gelmiş. Eksi 3 değişime uğramış. O zaman K'daki değişim benim için eksi 1 olacaktır derim. Yani D'den G'ye gelirken benim ordinatımdaki değişim 3 eksi 1'den 2 olacaktır der rahatlıkla G'nin koordinatını bulduktan sonra orijine olan uzaklığını hesaplayabilir idik arkadaşlar.
İncelemeniz için şöyle 1-2 saniye bekleyeyim. Sormak istediğiniz bir şey varsa dinleyeyim. Evet, sanırım kimsenin sorusu yok. O zaman devam ediyorum. 7. örneğimde demiş ki analitik düzlemde 2'ye 3, eksi 5'e 17 noktaları verilmiş. C elemandır AB, AC bölü BC 3 bölü 4 ise AB doğru parçasını içten bölen C noktasının koordinatlar toplamı nedir demiş. Evet. Şimdi şunu da anlatmaya çalışalım. A noktasının koordinatı benim için 2'ye 3. B noktasının koordinatı benim için eksi 5'e 17. Harika. Şimdi C noktasının A'ya olan uzaklığı 3 birim ise B'ye olan uzaklığı 4 birimmiş. O zaman A'ya biraz daha yakın. Şöyle bir C noktası yerleştirelim. C'nin apsis ve ordinatını bilmiyoruz. Şimdi bakın matematiksel olarak bu şu demek değil miydi? C'nin A'ya olan uzaklığı 3K ise C'nin B'ye olan uzaklığı 4K demek. Tamam, başlıyoruz. Şimdi A'dan yola çıktım, B'ye gidene kadar toplam kaç K yol kat ettim? 7K yol. Önce apsise bakalım. 7K yolda apsisteki değişim 2'den eksi 5'e gelmiş. Değişim ne olmuş gençler? Eksi 7 olmuş. Demek ki 7K'da eksi 7 değişime uğruyormuşum. O zaman K'da hangi değişime uğrarım dediğimde eksi 1 değişime uğrarım dedim. Peki ben C'ye giderken kaç K yol kat ediyorum? 3K yol. O halde 3K'da da eksi 3 değişime uğramalıdır benim apsisim dedim. Dikkat edin, 2 eksi 3 C'nin apsisini eksi 1 olarak bulmuş olduk dedik. Anlaşıldı mı bu? Şimdi aynısını ordinat için yapalım. Bakın A'nın ordinatından B'nin ordinatına giderken yine toplamda 7K yol gittik. 3'ten 7'ye giderken arkadaşlar ne oldu benim için? 3'ten 7'ye giderken 7K'da efendime söyleyeyim, şunu şöyle sileyim. 7K'daki değişim 3'ten 7, 17 bu, özür dilerim. 3'ten 17'ye giderken arkadaşlar artı 14 değişime uğramış. O zaman K'da artı 2 değişime uğrar diyeceğiz. Peki biz C'ye giderken kaç K yol kat ediyoruz? 3K. Demek ki 3K'da da artı 6 değişime uğramalıdır diyebiliriz. Bu durumda C noktasının ordinatı da 3 artı 6 9 yapacaktır diyebiliriz. Aradığımız cevap E şıkkı eksi 1'e 9 çıktı diyebiliriz. Bu soruyla birlikte eminim ki daha iyi anlaşılmıştır. Orantılı bölen noktanın koordinatlarını hesaplama. Sorusu olan var mı? Bekliyorum.
Kimse yok. Peki. Devam edelim. ABC üçgeninde BAD açısı DAC açısına eşittir demiş. Evet, bana demiş ki AB 3AC'ye eşittir demiş. O zaman AC benim için A birim ise AB benim için 3A birimmiş. B noktasının koordinatını vermiş. Neymiş? 6'ya 2. D noktasının koordinatını vermiş. Neymiş bu da? 0'a 11. C'nin koordinatlar toplamını istiyor. Evet. Öncelikli olarak arkadaşlar eminim hepiniz görüyorsunuz. ABC üçgeninde AD iç açıortaydır. İç açıortay teoremi gereği açıortayın köşelere olan uzaklıklar oranı o köşelerin yanındaki kenarlar oranıydı. Bakın ben şuna 3K, buraya da K diyebilirim. İç açıortay teoreminden yola çıkarak. Şimdi bundan sonrası artık benim için koordinat hesaplamaya geldi. Hemen şurada rengi değiştirelim, yapalım. B'nin apsisinden yola çıktım. D'nin apsisine geldim. 3K yol kat ettim. Bu 3K yolda apsisteki değişim çocuklar 6'dan 0'a inmiş. Yani eksi 6 olmuş. O zaman K birimde apsisteki değişim benim için eksi 2 olmalıdır derim. D'den yola çıkıp C'ye gelirken K birim yol kat ediyorum. Demek ki apsisteki değişim benim için eksi 2 olmalıdır. 0'a eksi 2 değişim uyguladığımda C'nin apsisinin eksi 2 olduğunu rahatlıkla görebilirim. Umarım anlaşılmıştır. Şimdi hemen devam edelim. Onu da hangi renkte yapalım? Şöyle şu mor renkte yapalım. Ordinat için. B'nin ordinatından D'nin ordinatına gelirken yine 3K yol kat ediyorum. Ordinattaki değişim 2'den 11'e çıkmış. Yani artı 9 olmuş. 3K'da artı 9 ise K'da artı 3 olmalıdır derim. Ve D'nin apsisinden C'ye gelirken K birim yol kat ediyorsam değişim benim için artı 3 olmalı dedim. 11'e artı 3 değişim uyguladığımda 14 olduğunu gördüm. C noktasının koordinatlar toplamının da böylelikle 12 olmuş olduğunu söyleyebiliriz gençler. Evet, ara adımlarda çok kullanacağımız için mümkün olduğunca açık anlatmaya çalışıyorum. Bir doğru parçasını belli oranda bölen noktanın koordinatlarını. Sormak istediğiniz bir şey var mı? Yok. Peki. Evet arkadaşlar, noktanın analitiği ile ilgili temel bilgileri verdikten sonra doğrunun analitiğine geçeceğiz. Ancak doğru analitiğine geçmeden hemen şurada bir geriye dönüp şurada bir doğru parçasını belli oranda bölen noktanın koordinatlarının şu kısmını konuştuk. Üçgenle ilgili ek bir bilgi vereceğim ilk dersin sonunda. Ondan sonrasında arkadaşlar ikinci dersimizde de artık doğrunun analitiğine geçeceğiz. Şimdi analitik düzlemde paralel kenarda ne olması gerektiğini az önce konuştuk. Peki üçgende ne olabilirdi? Arkadaşlar üçgendeki ilk bilgi bizim için ağırlık merkezinin koordinatlarıydı. Eğer köşe koordinatları biliniyorsa tamam, ağırlık merkezinin koordinatlarının nasıl bulunması gerektiğini konuşmuştuk. Hey Allah'ım, ekran sapıttı. Kapat şunu.
A noktası x1, y1, B noktası x2, y2, C noktası da x3, y3 olsun. Peki ikinci bilgi neydi hatırlıyor musunuz? Derste hepinize vermiştim. Üçgenin alanıyla ilgili bir bilgi var idi. Şimdi alan arkadaşlar 1 bölü 2 diyorduk. Şu şekilde hatırlayın. Koordinatları hangi sıralamada yazdım benim için çok önemli değildi. A, B, C sıralamasıyla yazdım. En önemli bilgi ilk satıra yazdığım koordinatı gelip koordinatları tekrar son satıra ekliyordum. Sonra ne yapıyordum anımsıyor musunuz? Evet, katılabilirsiniz derse. Sonra bakın çaprazlama yapıyordum. İlk çaprazlama x1 çarpı y2 idi. X2 çarpı y3 ve x3 çarpı y1 idi. Biz bu toplama arkadaşlar T1 demiştik. Benzer yaklaşımı diğer taraftan yapıyordum. Buradaki toplamada T2 demiştik. Alan bizim için neydi? Üçgenin alan formülü 1 bölü 2 mutlak değer içinde T1 eksi T2 idi. Her ne kadar matris ve determinant konusu müfredattan kalkmış olsa da eğer ki bir biçimde üç köşesinin de koordinatlarını hesaplayabiliyorsanız üçgenin alanını özel durumlar dışında genel çözüm olarak bu formülü rahatlıkla kullanabilirdik arkadaşlar.